Herkese merhaba MediaMarkt izleyenleri. Bugün sizlerle beraber MediaMarkt'ın televizyonlarda yapmış olduğu kampanyaya yakından bakacağız. Yaz aylarında özellikle dışarısı çok sıcakken koronavirüs döneminde dışarıda vakit geçirmeyi sevmiyorsanız ya da televizyonda bir şeyler izlemeyi, vakit geçirmeyi seviyorsanız bu kampanya gerçekten çok güzel olmuş. Sizlere bu kampanya hakkında hem bilgi vereceğim hem de bu kampanya içerisindeki favori dört ürünümden bahsedeceğim. Bu dört ürünüme geçmeden önce MediaMarkt'taki kampanyanın on üç Ağustos'a kadar devam ettiğini söylemem gerekiyor. Şu anda önümde tabletim var. Tabletimin ekranına bakacağım ve sizlerle beraber o dört üründen ilkine bakacağız. Eğlenceyi büyük ekranda sevenler MediaMarkt'ta diyor ve ilk televizyonumuza bakıyoruz. Buradaki ilk televizyonumuz Samsung'un elli beş inç büyüklüğündeki bu modeli olacak. Bu model yüz otuz dokuz ekran büyüklüğünde ve dört K çözünürlüğe sahip. Bu dört K çözünürlüğün içerisinde H D R gibi farklı destekler de var. Ayrıca bu cihazın içerisindeki kuantum işlemci ile beraber televizyonu çok daha işlevsel kullanabiliyor ve çok daha net görüntülere bakabiliyorsunuz. Burada da görmüş olduğunuz gibi fiyat altı bin dokuz yüz doksan dokuz liradan altı bin dört yüz doksan dokuz liralara düşmüş. Ayrıca televizyonumuzun Ultra H D Q L E D televizyon olduğunu görebiliyoruz. Q L E D televizyonlar için bu fiyatın gerçekten uygun fiyatlı bir televizyon olduğunu söyleyebilirim. Televizyonun akıllı olmasının ve böyle bir işlemciye sahip olmasının bana faydaları ne derseniz hemen anlatmaya başlıyorum. Böyle bir akıllı televizyon satın aldığınız zaman içerisindeki işlemciden dolayı hızlı bir şekilde uygulamalar arasında geçiş yapabiliyor ve hiçbir yere takılmadan hızlı bir televizyon deneyimi elde etmek istiyorsunuz. elli beş inç benim için küçük, benim biraz daha büyük bir televizyona ihtiyacım var diyorsanız benim ikinci tercihim L G'den yana olacak. Şu anda da ekranda görmüş olduğunuz L G'nin televizyonu yüz altmış beş santim büyüklüğünde, yani altmış beş inç büyüklüğünde bu büyük televizyon dört K çözünürlüğünde ve L E D bir ekrana sahip. Bu L E D ekran bizlere en iyi görüntüyü vermek için karşımıza duruyor. Fiyat tarafına baktığımız zaman da altı bin dokuz yüz doksan dokuz liralık fiyatın altı bin doksan dokuz liralara kadar düştüğünü görebiliyoruz. Televizyon çözünürlüğünün yüksek olmasının yanı sıra farklı teknik özelliklerle de bizlerin karşısına en iyi görüntüyü çıkartabiliyor. Bunlardan bir tanesi H D R on Pro özelliği. H D R on Pro özelliği sayesinde bir gün batımını, bir gün doğuşunu veya böyle farklı ışık koşullarını en iyi şekilde görebiliyorsunuz. Yüksek çözünürlük ve iyi görüntü kalitesiyle beraber ses de düşünülmüş. Surround ses kalitesiyle beraber izlediğiniz çatışmalar, aksiyon sahneleri en iyi görüntülerle beraber birleşiyor ve televizyon bizler için en iyi deneyimi verebiliyor. Başka güzel haberlerim de var. Burada televizyonun özelliklerini görebiliyorsunuz. Burada işletim sistemi olarak WebOS Smart T V'yi görebiliyoruz. Bu Smart T V ibaresiyle beraber biraz önce bahsettiğim akıllı televizyon özellikleri burada da devam ediyor. Özellikle L G'nin kolay arayüzü sayesinde bu televizyonu kullanırken hiçbir şekilde zorlanmıyorsunuz. İçerisine indirdiğiniz farklı uygulamalarla beraber farklı farklı zaman geçirebiliyorsunuz. Dilerseniz Spotify'ı indirin, televizyonunuzun o muhteşem ses kalitesiyle beraber müzik dinleyin. Dilerseniz de YouTube indirip farklı farklı mecralarda dolaşın. MediaMarkt'ın YouTube kanalını izleyin. Şimdi ben iki farklı televizyondan bahsettim. Bunlar büyük televizyonlarda ama biraz daha küçük televizyona ihtiyacım var diyenleri de unutmadım. Üçüncü televizyonumuz karşınızda. Üçüncü televizyonumuz görmüş olduğunuz gibi iki bin iki yüz doksan dokuz liralık fiyattan bin dokuz yüz doksan dokuz liralık fiyata düşmüş ve kırk dokuz inç büyüklüğünde, yani yüz yirmi üç santim büyüklüğünde. Bu televizyon burada da yazdığı gibi akıllı bir televizyon ve Android işletim sistemine sahip Full H D bir televizyon. Android işletim sistemi ne demek? Biraz da ondan bahsedeyim. Evet, televizyonlar akıllı olabilir ancak içerisindeki işletim sisteminin Android T V olması gerçekten işleri değiştiriyor. Android televizyon demek özgürlük demek ve bu özgürlük sizlere hem bağlantı konusunda hem de uygulamalar konusunda çok farklı özellikler sunuyor. Android işletim sistemi ile beraber o telefonlarda görmüş olduğunuz Play Store televizyonunuza da geliyor ve televizyonunuzda bu marketin içerisine girerek farklı uygulamalar indirebiliyorsunuz. İsterseniz Facebook'un uygulamalarını indirin, isterseniz yemek tarifini görebileceğiniz bir uygulama indirin, isterseniz de oyun indirin ve bu televizyonda o deneyimi yaşayın. Gerçekten bin dokuz yüz doksan dokuz liraya Android işletim sistemine sahip bir televizyon almak güzel bir imkan. Hemen aşağıya doğru inip özelliklere baktığım zaman da burada kırk dokuz inç büyüklüğünde Full H D bir televizyon olmasının yanı sıra iki farklı H D M I girişi olduğunu da görebiliyorum. İki H D M I girişinin olması önemli. Bir tarafta oyun konsolu, bir tarafta D V D oynatıcı veya kendi uydu alıcınızı bu televizyona takabilirsiniz. Ama şunu da söylemek istiyorum. Bu televizyonun içerisinde zaten dahili olarak bir uydu alıcısı var. Yani aklınızda herhangi bir şekilde farklı uydu alıcısı takmak zorunda mıyım gibi soru işaretleri de olmasın. Gelelim dördüncü ürüne. Dördüncü ürünü farklı seçtim. Çünkü bu kampanyayla beraber güzel bir televizyon satın aldığınız zaman ses kalitesini de iyileştirmemiz gerekiyor. Size en iyi ses sistemini şu anda da ekranda görmüş olduğunuz L G'nin iki nokta bir kanallı dört yüz watt gücündeki soundbar'ı verebilecek. Fiyata bakıyorum, bin yedi yüz kırk dokuz liralardan bin beş yüz doksan dokuz liralara kadar düşmüşüz. Bu ses sistemi gerçekten televizyondaki izleme deneyimini değiştiriyor. Burada iki parça görüyoruz. Bunlardan bir tanesi subwoofer ve ön tarafta bulunacak olan üç farklı hoparlör. Bu üç farklı hoparlör evin her tarafına yayılan gerçek kalitede bir ses veriyor ve en iyi sahneler bu şekilde kulağımıza geliyor. Özelliklerden bahsederken en iyi özelliği daha gelmedim. Hemen tabletin ekranını alt tarafa kaydırıyor ve buradaki en önemli özelliği sizlere gösteriyorum. D T S Virtual X teknolojisiyle beraber burada görmüş olduğunuz ses sistemi çok farklı bir özellikle karşımıza çıkıyor. Bu teknik destek her hoparlörde, her soundbar'da olan bir teknik destek değil. Bu teknik destekle beraber odanın içerisindeki ses dağılımı daha iyi bir hale geliyor ve sesin nereden geldiğini daha rahat bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Eğlenceyi büyük ekranda sevenler MediaMarkt'ta sloganıyla karşımıza çıkartılmış olan bu kampanya on üç Ağustos'a kadar sürüyor. Ben bir teknoloji editörü olarak sizlere benim en iyi tercihlerimi gösterdim. Bu tercihler gerçekten güzel. Hem büyük ekranlı televizyon isteyenler hem de küçük ekranlı televizyon isteyenler için sizlere üç farklı seçenek sundum. Bu üç farklı seçeneğin kendi içerisindeki özellikler gerçekten beni ikna etti. Özellikle Android işletim sistemi veya içerisinde güçlü işlemcilere sahip televizyonlar beni mutlu ediyor.
Tabii ki televizyonla beraber böyle L G'nin güçlü ve kuvvetli bir ses sistemini satın almak oldukça mantıklı. Evden çıkamadığımız, dışarısının çok sıcak olduğu şu günlerde MediaMarkt'ın internet sitesine veya MediaMarkt mağazalarına gitmenizi tavsiye ederim. Bugün sizlerle beraber MediaMarkt'ın televizyonlar hakkındaki kampanyasına yakından baktık ve en iyi tercihlerimi sizlere söyledim. MediaMarkt'ta göz atmayı unutmayın diyorum. Başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.